O makinenin kalitesizliğini göstermez yani.
Evet arkadaşlar, 26 Mayıs
2013.
2013 saat 0:54. Hakan kardeşimin evindeyiz. <laughs> Gördüğünüz gibi uykulu. <laughs> Şu anda <clears throat> sabah bekleyemedik ve kokpitimizi görmeye geldik. Gördüğünüz gibi LCD radar, ne diyelim artık, radar değil de 2 LCD ve aktif 3 tane sayacımız şu anda fonksiyon olarak çalışıyor. Yani doğrusunu söylemek gerekirse, evet, şu anda siz de bu netliği görebiliyorsunuz. Yani hatta daha da yaklaştırabiliyoruz. Bu miniklikte, bu düzeyde benim umduğumdan çok çok daha temiz ve net bir işçilik çıkartmış.
Yok canım, o kadar değil.
O kadar o kadar. Büyük olsa çok daha güzelini yapacağı kesin. Gördüğünüz gibi LCD, aktif LCD ekranımız çalışıyor. Üst tarafta radar, hava radar. Alt tarafta da ne diye geçiyordu ben bu? İşte enemy'yi, düşmanı gösteren şey var. Göstergelerimiz aktif. 3 tane aktif göstergemiz var. Bunlar aktifti. Vaz mı geçti aktiflikten? Evet, gördüğünüz gibi oynuyor.
Aktif aktif.
Yani zaten şu LCD olayıyla bile Hakan Bey çığır açmış durumda. Yakında bunun 500 ve 600 için seri imalatlarını yapacağız.
İnşallah.
Birim fiyatları belirleyeceğiz.
İnşallah nasip.
<laughs>
Yabancılara rakip olacağız.
Evet, ben gerçekten yapılan işçilikten ve şeyden çok memnunum.
Rica ederim.
Tabii auto save'e geçti. Gördüğünüz gibi biraz daha şey yapalım. Süper.